C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da çıktı, dedi ki biz de Suriyelileri geri yollayacağız. Şimdi önümde Cumhuriyet Halk Partisi'nin C H P Göç ve Göçmen Sorunlarını İnceleme Komisyonu mülteci raporu var. dokuz C H P milletvekili, bir C H P Genel Başkan Yardımcısının başkanlığında bunu yazmışlar. Ön sözünü de Sayın Kılıçdaroğlu yazmış. Cumhuriyet Halk Partisi resmi kendi dokümanında AK Parti hükümetinin yapmış olduklarını yetersiz görerek Suriyelilere daha fazla yardım yapılması ve entegre edilmesi politikasını resmen savunmuş. Diyor ki mültecilere yapılan yardımlar lütuf gibi sunulmamalıdır. Yardımlar devletin sosyal yardımları kapsamına dahil edilmeli ve temel hak olmalıdır. Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kurularak mülteci ve sığınmacıların toplumsal yaşama uyum sağlamak üzere makro politikalar geliştirilmeli ve uygulanmalıdır. Aynen İçişleri Bakanlığı'nın raporu gibi. Türkiye Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğu coğrafi çekinceyi kaldırmalıdır. Yerleşim planları ülkemizin bir gerçeği haline gelen sığınmacı ve mülteciler göz önüne alınarak yapılmalı. Sığınmacı ve mültecilere sağlıklı barınma koşulları sağlanmalıdır. Bunu AK Parti'de yapıyor. Kilis için yapılan Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesinde yayınlanan Kilis'in geleceği planında Suriyelilerin Kilis'te kalması üzerine kent planları yapılmış ve yayınlanmıştır. Ülkemizde mültecilere sağlanan hizmetler yetersizdir diyor. seksen milyar dolar harcamışız. C H P bunun yetersiz olduğunu söylüyor. Ülkemizde ilk aşamada misafir olarak kabul edilen ama daha sonra geçici koruma statüsü verilen Suriyeli mültecilerin büyük bir kısmının ülkemizde kalıcı oldukları kabul edilmelidir. Göçün ulusal, bölgesel ve yerel düzeylerdeki kalkınma süreçlerine katkısı topluma anlatılmalıdır. Böyle bir raporu yayınlayıp altına imza attıktan sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun Twitter'a çıkıp Suriyelileri iki senede geri yollayacağım lafına hiç inanmam. Bu açık bir popülizmdir. Bu burnunun ucunu görmemektir. Cumhuriyet Halk Partisi gibi devleti kuran bir partinin bugün gelmiş olduğu nokta devlete yönelik en büyük beka tehdidinin ne olduğunu hala anlamadığını gösteriyor.